Merhaba arkadaşlar. otuz bir Mayıs Salı Vaal Güney Afrika altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Yedili plase için plasenin birinci ayağı üç, bir, iki. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak bir tekimiz. Birinci ayakta bir tekimiz. İkinci ayak on bir, dokuz, on. Üçüncü ayak yedi, beş, on iki, dokuz, on bir, on üç, iki, üç, dört, altı, sekiz. Dördüncü ayak beş, bir, dört, sekiz, iki, altı, üç. Beşinci ayak altı tekimiz. Son ayak dört, bir, beş, on bir, iki, on, dokuz, on iki, sekiz, üç. Vaal tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.